Evet arkadaşlar, bu akşam bizim kızımızın sözü var. Misafirlerimiz olduğu için ben biraz yavaş konuşuyorum. Evet. Görebildiniz mi? Kızımızın sözü var. Evet. Şimdi şu dekoru göstereyim size. Hmm. Evet. Burası söz alanımız. Kızımıza doğru gidiyoruz.
Geliyor. İki.
Kaçırdım. <laughs> Beyza Nur'u kaçırdım. Siz çekin bari. <laughs> Beyza Nur.
Ee, şey,
Evet, kızımız bu. Melek.
e, arabacılar meydana çıkmamız gerekiyor sizin.
Bu da onun küçük kardeşi.
Hasköy, ner Hasköy nerede yazıyor ki?
Burada da misafirlerimiz var. Şuradaki de benim kardeşim. Kardeşimin çocuğu. El sallayın. Hoş geldiniz misafirlerimiz. Aşkım. Oy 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 kayram kurban olurum. Evet arkadaşlar, daha <laughs> Kayra ısrarla el sallıyor. Erkek tarafı henüz gelmedi. Evet, şimdilik daha hazırlıklarımız var. Kahveler yapılacak. Hazırlıklarımız devam edecek arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Aa, bu da gelinimiz Songül Hanım. Beyza Nur. Evet. Misafirlerimiz hoş gelmiş. Evet arkadaşlar, çok detaylı gösteremiyorum. Şu anda hoşça kalın.